Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final okulları.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konu başlığımız nüfus piramitleri ve özellikleri. Şimdi nüfus piramitleri bir ülkede nüfusun cinsiyete göre yaş gruplarına dağılımını gösteren grafiklerdir arkadaşlar. Bir yerin nüfus piramitlerine bakılarak biz o yerdeki nüfusun hareketleri, nüfusun yaş yapısı, nüfusun genel özellikleri, nüfusun cinsiyet yapısı ve ekonomik durumu hakkında yorum yapabiliriz arkadaşlar. Yani bir ülkedeki nüfus piramidi o ülkenin nedir arkadaşlar? Gelişmişlik düzeyini bize gösterebilmektedir. Nüfus piramitleri kendi içerisinde gelişen, durağan, gerileyen, orta tip olmak üzere nedir arkadaşlar? Dört grupta toplayabilmekteyiz. Şimdi buradaki nüfus grafiklerine baktığımızda ilk başta arkadaşlar bir yorum yaptığımızda birinci grafiğimiz düz üçgen grafiği. İkincisinde ise kenarları içe çökük grafik. Üçüncünde ise arkadaşlar arı kovanı grafiği. Dörtte ise çan. Beşte ise nedir arkadaşlar? Tabanda daralma gösteren bir grafikle karşı karşıyayız. Nüfusun yaş gruplarına dağılımına baktığımızda <clears throat> sıfır on dört yaş grubu Türkiye'de ve dünyada genç nüfus olarak kabul edilmektedir. on beş altmış dört yaş grubu olgun nüfus, altmış beş yaş üstü ise nedir? Yaşlı nüfus olarak karşımıza çıkmaktadır. Şöyle tanımlarsak sevgili arkadaşlar, Türkiye'de sıfır on dört yaş genç nüfus ile altmış beş yaş üstü nedir? Yaşlı nüfusa biz ne ad veriyoruz? Bağımlı nüfus adını veriyoruz arkadaşlar. Ancak demiş, gelişmemiş ülkelerde işsizliğin fazla olması dolayısıyla bağımlı nüfusun içine olgun nüfusun da girmesi e, katkı sağlamaktadır arkadaşlar. Yani şu an <clears throat> dünya yüzeyinde Afrika ülkelerinde bu en güzel örneklerden bir tanesi. Gelişmemiş ülkelerin nüfus piramitlerine bakıldığında arkadaşlar genç nüfusun fazla, yaşlı nüfusun az olduğu görülüyor. Evet arkadaşlar, gelişmişlik ülkelerde e, düzeltiyorum, gelişmiş ülkelerde bu durumun tam tersine genç nüfusun az, yaşlı nüfusun fazla olduğu görülmektedir. Bu da o ülkelerde sevgili arkadaşlar nedir? Şudur. Sağlık hizmetlerinin geliştiği, efendim, ee, bunun yanı sıra insanların hayat standardının yüksek olduğunun göstergesidir. Nüfusun cinsiyete göre dağılımına göz attığımızda nüfus piramitlerinin sağ tarafı genelde kadın nüfusu, sol tarafı ise nedir? Erkek nüfusunu göstermektedir. Gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfusun içinde kadın nüfus oranının fazla olduğu, gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerde ise arkadaşlar erkek nüfus oranının fazla olduğu görülmektedir. Yine gelişmemiş ülkelerde işsizlik dolayısıyla daha çok erkeklerin göç etmesi bu ülkelerin nüfus piramidinde kadın nüfus oranının daha fazla olmasına yol açar arkadaşlar. Bunun en güzel örneği Türkiye'ye baktığımızda Batı toplumlarında, Batı şehirlerinde arkadaşlar erkek nüfusunu daha fazla görebilmekteyiz. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar iki bin on verileri var. Bir Türkiye, bir kadın e, erkek e, nüfusuna baktığımızda şimdi e, hem Almanya hem de Türkiye'yi iki grup şeklinde ayırmışlar. E, Türkiye'de nüfus iki bin onda yetmiş iki milyon. Şu an ise günümüzde seksen iki milyonu geçiyor arkadaşlar. Almanya'da iki bin ondaki nüfusa baktığımızda ise nedir? E, seksen iki milyon civarında. Burada bir karşılaştırma yapılmış. Farklı nüfus piramitleri. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. <clears throat> Gelişen nüfus piramidi düz üçgen şeklinde piramit. Şimdi arkadaşlar bu piramide göz attığımızda taban kısmının <clears throat> geniş olduğunu görmekteyiz. Şu taban kısmı geniş ise hocam burada doğum ve ölüm oranı fazladır diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar. He. Doğum ve <clears throat> ölüm oranı fazla ise bu piramitlerde hayat standardı düşüktür diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar. Şimdi yorumuna göz attığımızda nüfus piramitleri incelenirken piramidin tabanına veya tavanına bakılmalıdır. Çünkü piramit tabanı doğum oranlarını gösterirken tavan kısmı ise nedir? Yaşlı nüfus, yani nedir? Ölüm oranını gösterir. Şimdi yaptığımız bu yorumun üstüne buradaki yoruma bir göz atalım. Bu piramitte olduğu gibi tabanın geniş olması doğum oranlarını, tavanın dar olması ölüm oranlarının yüksek olduğunu gösterir. Değil mi? Biz ne dedik? Hem ölüm oranı hem de doğum oranı fazla olan bir piramidin özelliğidir. Dolayısıyla bu piramit Bangladeş, Somali, Afganistan gibi geri kalmış ülkelere ait nüfus piramididir diyebiliriz.
Durağan nüfus piramidi, kenarları içe dönük üçgen şeklindeki piramit. Bu piramitte ise arkadaşlar <clears throat> doğum oranları halen yüksek. Niye? Hocam niye yüksek? Çünkü taban kısmı, bir daha geri dönüş yapıyoruz. Taban kısmının geniş olduğunu halen görebilmekteyiz arkadaşlar. Fakat sıfır beş yaş grubunda ise ölüm oranlarını azaldığını bize gösteren bir piramit. Hemen yorumuna bir göz attığımızda, yoruma göz attığımızda bu piramit doğum oranlarının fazla olduğu ancak çocuk ölümlerinin azalmaya başladığı, sağlık ve <clears throat> beslenme koşullarını iyileştirmeye başlayan İran, Nijerya gibi gelişmekte olan ülkelere aittir diyebiliriz. Şimdi bu piramidimiz <clears throat> arı kovanı şeklindeki piramittir arkadaşlar. Ee, bu piramitte taban kısımda daralma var. Gördüğünüz gibi doğum oranlarının az olduğunu, burada dikkat çekeceğiniz bir yer var. altmış yaş üstü. He, hocam burada yoğunlukta bir yaşlı nüfusun olduğunu göstermektedir. Bu piramit gelişmiş ülkelere ait bir piramittir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göz attığımızda bu piramit düşük doğum ve ölüm oranlarına sahip İsveç, Danimarka, Belçika gibi gelişmiş ülkelere ait nüfus piramididir arkadaşlar. Piramit tabanının dar olması, doğum oranının düşük olduğunu, üst yaş gruplarına doğru daralmaması, yaşlı nüfusun fazla olduğunu bize göstermektedir arkadaşlar. Geldik çan şeklindeki nüfus piramidi. Şimdi bu burada ise arkadaşlar, burada ise şu yorumu yapıyoruz. Uzun bir süre düşük doğum ve ölümden sonra nüfusu arttırmaya yönelik politika izleyen ülkeler. Hocam niye? Tabanda bir genişleme var sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu piramitte de yaşlı nüfusun fazla olduğunu görebilmekteyiz. Ve tabanda ise <clears throat> tekrardan bir artışı görüyoruz. Bu, bu ülkelerde tekrardan doğumların desteklendiği, nüfus artış hızının desteklendiğinin göstergesidir arkadaşlar. Batı Avrupa ülkeleri, A B D gibi ülkeler bunun en bariz örnekleridir. Şimdi yorumuna baktığımızda bu piramit düşük doğum oranlarına sahip. Ancak son yıllarda doğum oranlarını arttırmaya yönelik politikalar izleyen A B D, Kanada gibi gelişmiş ülkelere ait nüfus piramididir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Asimetrik şekilli tabanı daralmaya uğrayan üçgen ismiyle de biz bunu e, anmaktayız. Şimdi arkadaşlar bu piramide bakıldığında şöyle bir yorum yapabiliriz. Tabanı daralıyorsa şekil üstünde görüldüğü gibi nüfus artış hızının düşürülmeye çalışıldığı, <clears throat> doğumların azaldığı ülke anlamına gelmektedir. Yani nedir? Gelişmekte olan ülke özelliğidir. Hocam bunun bir göstergesi de ne olabilir? Dikkat ediniz. altmış yaş ve üstünde bir artış var arkadaşlar. Bu gelişmekte olan bir ülkenin özelliğidir. Şimdi e, buradaki yoruma göz attığımızda bu nüfus piramidi doğum oranı fazla. Ancak son yıllarda doğum oranını azaltma yönelik politikalar izleyen ülkelere aittir diyebiliriz. Örnek ne demiş? Finlandiya.